Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Aydın Söke'den sesleniyor. Şu anda yanımızda Soner Bey var. Ee, Soner Bey burada güzellik alanında hizmetlerini sunuyor. Biz de şimdi kendisinden işletmesinde ne gibi hizmetler verildiğiyle alakalı röportajımıza başlayacağız. O halde hep birlikte izleyelim. Soner Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle e, buradaki işlemlerimizden bahsetmeden önce ben çok kısa sizleri tanımak isterim. Ne kadar zamandır güzellik sektörünün içindeyiz?
Yaklaşık iki bin yılından beri, eee, bu işin içindeyim. Eee, dokuz yıldan beri de kendi salonum var. Buradayım. Burayı işletiyorum.
dokuz yıldan beri Aydın Söke'de kendi e, salonumuzu işletiyoruz.
Aynen.
Şimdi e, burada aslında uzun zamandır da güzellik sektöründeyiz. Hatırı sayılır zamandan beri.
Tabii.
E, şimdi buradaki güzellik e, merkezimizdeki, kuaförümüzdeki hizmetleri sizlerden öğrenmek isterim. Burada e, müşterilerimize ne gibi hizmetler sunuyoruz?
E, şimdi şöyle, kuaför salonunda olabilecek her işlemi yapıyoruz zaten. Imm, renklendirmelerin tamamı zaten. Perma, eee, onun dışında mikro kaynak, boncuk kaynak hepsini yapmaktayız zaten.
Zaten burada saçla alakalı tüm işlemler yapılıyor ama bunun dışında kaynak konusunda da e, yardımcı oluruz.
Evet.
Peki kaynakta takılan saçlar bize mi ait ya da e, biz e, dışarıdan gelen saçları mı takıyoruz?
Eee, yok hayır, dışarıdan temin ediyoruz biz. Bir arkadaşımız var İzmir'den. Eee, onunla çalışıyoruz. Ondan sipariş veriyoruz, geliyor. Eee, ona göre takıyoruz.
Evet.
Aynen.
Şimdi burada aynı zamanda zaten makyaj e, ve belli başlı işte güzellik e, kuaförlerdeki kaş, bıyık vesaire bu tarz işlemler de var.
Tabii.
Aslında A'dan Z'ye olması gereken tüm işlemler bizim işletmemizde de mevcut.
Her şey var. Mevcut.
E, şimdi tabii burada tüm hizmetler var dedik güzellik alanında. E, hepsini sunuyoruz dedik ama her işletmenin tabii ki belli başlı kendilerine göre bir farkları olur. Ben sizlerden bunları dinlemek isterim öncelikle. E, güzellik alanında neden sizleri tercih etmeliyiz ya da neden buraya gelmeliyiz?
Şimdi şöyle bir şey, eee, Bizim işte, emm, kullanılan ürün çok önemli. Şimdi o kaliteli bir ürün kullandığımızdan dolayı, ımm, misafirlerimiz de bizi bu yüzden tercih ediyorlar. Emm, onun dışında tabii ki ustalık tabii ki önemli ve iki bin yılından beri dediğim gibi bu sektörde olduğum için ve iyi kaliteli bir ürün de kullandığım için sağ olsun tercih ediyorlar bizi.
Şimdi gerçekten söylediğiniz gibi güzellikte, e, ürün kalitesi çok önemli. Çünkü yanlış bir ürün kullanılması ya da yanlış bir işlem yapılması faciayla da sonuçlanabiliyor aslında. Çok riskli. E, biz burada kullandığımız ürünlerin kalitesine o halde güveniyoruz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani Schwarzkopf anlaşmalı salonum zaten ben. Eee, devamlı eğitimlerine de yolluyorlar bizleri. Eee, son trendleri de oradan takip edebiliyoruz o yüzden. O trendlerin de öncüsü oluyoruz misafirlerimize.
E, bu eğitimler de çok önemli aslında bu sektörde. Evet, belki siz burada yirmi bir yıldır bu sektörün içindesiniz ama hala eğitim almaya aslında devam ediyorsunuz. Hala öğrenmeye devam ediyoruz.
Kesinlikle. Tabii bu, eee, her sektörde olduğu gibi, eee, güzellik sektöründe de böyle. Yeni çıkan, eee, boyalar oluyor, yeni çıkan oryaller oluyor. Bunların eğitimini almadan ezbere hiçbir şey yapılamıyor tabii ki doğal olarak. Ezbere yapılan şeyde de başarı olmuyor zaten. O yüzden hani, eee, ne kadar katılım ne kadar fazla olursa eğitimlere o ilerleme de o kadar iyi oluyor.
Kesinlikle öyle ki zaten bu sektörde yenilikleri de takip etmek gerekiyor. Yani, e, sürekli yenilenen bir, sürekli yeni trendler, sürekli yeni modalar, işte ya trend topic olan saç modelleri ya da saç boyaları, e, bunlar çıkıyor ve biz de bunların takipçisi olmak zorundayız ki, e, kitlelere hitap edebilmemiz açısından.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki. Aynen. Zaten bu trendleri takip edemezsen geri gerilersin, geride kalırsın ve bir adım ilerleyememiş olursun.
Geride kalıyoruz. Kesinlikle.
O yüzden yani oldukça katılımları sağlamaya çalışıyoruz biz de ekip olarak.
Şu an, şu an zaten sizler de bir yan ekranda göreceksiniz ki, e, burası şu an oldukça kalabalık.
<chuckles> Evet, zor şartlardayız.
<laughs> Kalabalık. Biz hatta işletmeye sığamadık.
O yüzden dışarılara dışarılara taştık. Evet, dışarılara taştık. <chuckles>
Yani biz buraya sığamadık. Ee, şimdi burada, e, içeride geniş bir kadroda görüyorum. Çalışma kadrosu da görüyorum.
Evet.
Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
Evet, arkadaşlarımız dokuz kişiyiz toplam biz. Eee, bayanlar üç kişi, geri kalan saç işleriyle böyle aynen dokuz kişiyiz.
dokuz kişi kadroda biraz fazla aslında baktığınız ama biz yine zor yetişiyoruz.
Ama yet zor yetişiyoruz. Aynen, ona rağmen zor yetişiyoruz. Bakarsın daha da büyürüz inşallah.
Değil mi?
<chuckles>
İleride mesela var mı şubeleşmek gibi planlar, hedefler?
Ya, şu an için, eee, yok tabii, eee, ama ne olur ne getirir bilemeyiz hayat tabii insana. Hani şu an için aklımda yok. Burada tamamıyla daha başarılı olmak istiyorum.
Ve siz de bizzat işinizin başındasınız. Yani sizler de saçlarla ilgileniyorsunuz, geri, geri geldiğinde fön çekiyorsunuz vesaire.
Evet, her zaman.
Ee, burada evet ekibimiz kalabalık ama sizler de o ekibin bir parçasısınız.
Evet, evet, kesinlikle. Evet.
Sadece bir işveren olarak burada bulunmuyorsunuz.
Tabii, tabii. Zaten, eee, ben kendimi hiç işveren gibi görmüyorum. Hani onlarla birlikte çalıştıkça, eee, daha da büyüyeceğimizi düşündüğüm için, eee, kendimi de hiç zaten böyle oturayım da patronmuşum gibi izleyeyim olmuyor yani yapamıyorum zaten.
Evet, değil mi?
O yüzden hep çalışıyorum yani.
Güzellik sektöründe nelere dikkat edilmesi gerekir? Bu sektörün incelikleri neler?
Ya, şimdi şöyle bir şey, zaten genelde bence en önemli şey müşterimizi tanımak ve müşterimizin ne istediğini anlayıp ona göre işlem yapmak. Eee, ve o işlemi yaparken de saç tipine uygun mu, Kullandığın ürünü saçın yapısına göre de eee, değişebilir.
Evet.
Onu iyi et eee, anlamak lazım. Saçı iyi tanımak lazım.
Yorumda ve yo-, e, doğru ve analiz yapmak lazım aslında.
Evet, analizini yapamazsan zaten artı bir de istenilen şeyi anlayamazsan onu hayata geçirdiğin şey aslında bayanın istediği bir şey olmamış oluyor. E, bu da bu sefer mutsuzluğu getiriyor. E, bu sefer mutlu olmaya gelen bayan ne kadar kaliteli bir ürünle yapmış olsan ama istediğini yapamadığın için mutsuz oluyor. O yüzden o en önemlisi aslında ilk önce müşterimizi dinleyip, analiz edip, ne istediğini anlay anlayıp ondan sonra hayata sokmak zaten.
Evet.
Başarılı bir şekilde de saçı yıpratmadan yaptığın zaman da bunu zaten mutlu al ayrılıyor insanlar yani.
Zaten bu biz kadınların en çok yaşadığı problemlerden bir tanesi. İstediğiniz saç modeli gösterdiğinizde ondan çok farklı bir şeyle o koltuktan kalkmak.
Oluyor, kesinlikle, eee, kesinlikle oluyor bu böyle şeyler.
Yani hüsran, hayal kırıklığı.
Eee Evet, hani, aynen öyle.
Ama biz burada doğru analiz aslında bu sektörün önemli noktası doğru analiz.
Ya, bu ikili il iletişim yani sen nasıl mesela, eee, şöyle söyleyeyim, ne olursa olsun anlamadığında yapamazsın hiçbir şekilde. Ne olursa olsun bu iş. Yani bir tek bu işte de değil bu. Karşındakini dinleyip anladığın zaman ol başarılı oluyorsun zaten.
Zaten müşteriyle birebir ilişkiyi kurduğunda, doğru analiz istediğini gerçekten anladığında zaten güzel sonuçlar çıkıyor ortaya. Burada ikili, yani bir kuaförün aslında iki ilişkileri de çok önemli ve müşterilerin tanıması da çok önemli dedik sizlerle birlikte.
Kesinlikle öyle. Evet. Kesinlikle öyle.
Ee, bunun dışında, e, burada zaten aslında işlemlerimizi siz tek tek anlattınız. Biz sizlerden bunları dinledik. E, neden tercih edilmeyiz bunlar, bunlardan da bahsettik. Sektörün önemli bölgelerinden de sizlerle bahsetmiş olduk. Şimdi son olarak programı, e, kapatmadan önce, e, burada peki kullandığınız bir sosyal medya hesabı varsa ben onu öğrenmek isterim ki izleyenlerimiz de incelesinler.
Tabii ki. Yani Instagram'da benim soner alt tire kuaför diye, eee, kullanıyorum. Eee, Facebook'ta da zaten kuaför Soner diye yazdıklarında kesinlikle bulabilirler beni oradan.
Peki burada müşteri memnuniyetleriniz sizleri mutlu ediyor mu? Bu arada geri dönüşler nasıl?
Tabii, tabii. Ben zaten ona çok, eee, dikkat ediyorum zaten. Eee, genelde herkes memnun kalıyor zaten.
Yani bir gelen bir sonra arkadaşıyla geliyor mu?
Bu da beni mutlu ediyor. Kesinlikle. Zaten, eee, biz burası ilçe olduğu için, eee, ilçede tanınan birisiyim de. Eee, yaptığımız işlerden de, eee, mutlu ayrılıyorlar, mutlu oluyorlar ki tekrar geri dönüş oluyor yani arkadaşlarım.
Evet, şimdi peki Soner Bey, son sorum. Burada diyelim ki sizden bir hizmet aldım.
Evet.
Saçımı boyattım.
Hı hı.
Fakat ben koltuktayken memnun kalmadım.
Evet.
Bunu beğenmedim, hayalimdeki size bu değildi dedim.
Evet.
Bunun telafisini sağlıyor muyuz?
Kesinlikle. Tabii ki, kesinlikle sağlıyorum. Zaten ben mutsuz müşteri veya mutsuz misafirlerin mutsuz ayrılmasını hiç istemiyorum buradan. Tabii bu da tecrübeyle birlikte olabilecek bir şey. O tecrübe de, eee, dediğim gibi iki bin yılından beri bu sektörün içerisindeyim. Eee, o şekilde mutlu ayır yani o hatamı tele yani hata tabii, hata yapılabiliyor, olabiliyor.
Kesinlikle.
O hatayı telafi etmeden zaten yollamam.
Evet, gönder.
Evet, aynen öyle. Mutlu etmeden göndermem yani.
Normalde çünkü hani yanlış bir işlem olsa bile ücretini ödediğiniz takdirde hani
Yo, yo, onu ben kesinlikle zaten kabul etmiyorum yani. Ki bunu bütün, eee, misafirlerim, müşterilerim hepsi bilir zaten yani.
Doğru.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Bitirmeden önce izleyenlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa onları alıp bitirelim.
Eee, Aydın Söke'deyim zaten bildiğiniz gibi. Beklerim bütün herkesi.
Biz Soner Bey'le röportajımızın sonuna geldik. Burada sizlere burada yapılan işlemler, müşteri memnuniyetleri, bunun dışında burayı neden tercih etmelisiniz ve aynı zamanda e, telafisi de sağlanan bir, yani burada memnun kalmadığınız takdirde yapılan saçın telafisi de Soner Bey'den e, sizlere geliyor.
Tabii.
Ama zaten o ihtimali de çok göz önünde bulundurmuyorum ben ama insanlık hali olur da hata olursa Soner Bey burada gerçekten duydunuz ki büyük bir içtenlikle sizlere bunu telafi ediyor.
Evet. Sağ olun. Evet.
Şehirden Haberler programı turuna kaldığı yerden devam ediyor Aydın'da efendim. Sizler de Soner Bey'in sosyal medya hesabını inceleyebilirsiniz.